Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bir 3-4 saat yoktum. Çünkü bir mesaiye gitmiştik. Bu oyunu oynuyoruz. Bu arada size çok teşekkür ederim. Gene like'liyorsunuz videolarımı. Çok teşekkürler yani. O attığım şey videosu var ya, Slendrina. Direkt direkt 4 like geldi. Size çok teşekkürler. Siz nesiniz? Siz nesiniz ya? Neyse, konuşmayacağım. Size diyecek bir şeyim yok. Siz canavarsınız. Ne like atıyorsunuz var ya. Şöyle bir şut çekelim boş kaleye. <laughs> Malım ya. Gene atacağım. Oo. Çocuk ölü yaprak. Bu video arkadaşlar, bak ben size diyordum. Çok güzel like'lar atıyorsunuz. Müzik bok gibiymiş. Arkadaşlar, siz çok like atıyorsunuz. Bir yorumlara yazın. Facecam'li mi, facecam'siz mi? Ben şu anlık facecam'siz ama ne olur bak yorumlara yazın. Bir kişi bile yeter. Tamam mı? Şunu seçeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Ne olur bak. Tamam. Öpüyorum sizi. Birazcık susacağım, tamam mı? Siz de odaklanın. Ben de susacağım. Hadi bay bay, sustum.
Bitti.
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu gol sizin için. 90'a astım. Hep bu video, bu oyun gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden madem 7 like, 4 like, 5 like atıyorsunuz, madem bu videoya da 7 like atın. 7 like gelirse bu serinin ikinci part 2'si geliyor. Slendrina dersiniz yoruma. Vallahi Slendrina. Ama istediğiniz oyunları yazın. Bir de facecam'siz facecam'li mi yapayım? Siz verin kararı.
Şu anlık girdik. 3. level'dayız. Antrenman. Oha! Sizin için. Aynen, inanılmaz. İnanmayın zaten. Ama benim takipçilerim inanır. 6 takipçim inanır benim. Arkadaşlar, videomu izliyorsunuz. Abone de olursanız ne olur, bari bir kişi iki kişi olsun. Hedefimiz 10 abone. Olmuyorsanız da canınız sağ olsun. Bir şey demiyorum yani. 4 dakika. İnşallah beğenirsiniz. Aa, ölü yaprak vurdum. Bu sizin için gol. Güçlüyüm aynen. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kornerden atar mıyım? Atarsam vallahi ya edit vereceğim bunu. Oo, atmayı deneyeceğim sizin için. Ya ne yapıyorsun oyuncu ya? Takipçilerim için ne güzel gol atacaktım. Simpom. Hadi. Hadi. Kale boştu tabii. Helal lan. Takipçilerim sizin için be. Arkadaşlar 7 like gelirse bu seriyi devam edeceğim. Hadi lan sizin için. Roberto Carlos'un golü. Oy! Roberto Carlos. Roberto Carlos. Şöyle vurmayı deneyeceğim Cristiano gibi. Uy! Nasıl bir şuttu o? Çektik topu. Ölü yaprak ve gol.
Bu seviyeyi bitirdiniz şarkısında konuşmayacağım çünkü ses kötü geliyor benim. Şöyle verelim. Aya ama gol. Boş kale atamamazlık yapayım mı ya? Bu sesi hiç sevmiyorum. 10. level'a gelelim, videoyu bitireceğim. Direkt bitiyor.
Ben kapat o ışığı.
Aa! Paris'le Marsil. Paris sevenler için gelsin. Marsilya kim sever? Arkadaşlar, size seçtirtirdim ama ya siz yanımda değilsiniz. O yüzden 25 sayısını sevenler için bastım. Adımı takipçilerimi seviyorum. Da. Böyle yaptım arkadaşlar yani. 25 numarayız. Adam da fena. Ama Marsilya seçmediğimiz forma. Uy, nasıl kayacak? Şöyle vuralım. Arkadaşlar, son bölümü de yapayım ya, bitecek ama bitirmek istemezdim de sıkılırsınız ya. 8 dakika olmuş. Ya ne yapıyorsun aga ya? Baba çalımlara bak, çöp. Al sen şunu. Vur şutu. Takipçiler için. Hayır. Düşünsenize bir de buradan atıyormuşuz. Oy. Oradan düşünsenize bir gol olmuş. Vur. Vur.
Canlarım bak şimdi gole bak gole. Canlarım attı sizin golünüz. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik maalesef. Şu kutu da sizin için. O saç doldu arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalda abone olmayı unutmayın. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. Zorlayamıyorum. Yani zorlamıyorum. Like atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.